Buyurun. Saygıdeğer bakanlar, kıymetli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Küresel ticaretin yönünün yeniden şekillendiği kritik bir dönemde tarihi bir organizasyonu ev sahipliğiyle gerçekleştiriyoruz. Küresel Ulaştırma Koridorları Forumu kapsamında yetmiş ülkeden temsilciyi Türkiye'de misafir etmenin bahtiyarlığını yaşıyoruz. Kültür, ticaret, tarih ve medeniyetlerin buluşma noktası kadim şehrimiz İstanbul'a hoş geldiniz diyorum. İki gün boyunca yapacağınız istişarelerin, alacağınız kararların, kuracağınız dostlukların şimdiden hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah forum kapsamında sınır ötesi işbirliği imkanları, dijitalleşme adımları, altyapı yatırımları ve transit taşıma süreçlerinin uyumlaştırılması gibi pek çok konuyu görüşme fırsatı bulacaksınız. Şu anda yalnızca dört saatlik uçuş mesafesiyle altmış yedi ülkeye ve yaklaşık bir buçuk milyar insana doğrudan erişim sağlayan bir ülkenin misafirisiniz. Ekonomik bakımdan toplam elli bir trilyon doları aşan gayri safi yurt içi hasılaya sahip bir coğrafyanın tam merkezinde yer alıyorsunuz. Forumun bir uluslararası toplantıdan öte Türkiye'nin ulaştırma vizyonunu ve liderlik kapasitesini tüm dünyaya gösteren önemli bir platform olacağına yürekten inanıyorum. Ulaştırma Bakanlığımız başta olmak üzere forumun düzenlenmesinde emeği geçenlere, dünyanın dört bir yanından gelerek foruma katkı verecek siz değerli dostlarımıza şimdiden teşekkür ediyorum. Değerli misafirler, hepinizin malumu küresel ekonomide insan ve mal dolaşımını sağlayan lojistik hatların önemi her geçen gün daha da artıyor. Bunun en açık örneğini Covid salgını döneminde hep beraber yaşadık. Bölgemizde son dönemde yaşanan gerilimler, Hürmüz Boğazı'nda hava sahalarında ortaya çıkan belirsizlikler, yeni ve güvenli ulaştırma güzergahlarının ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha hatırlattı. Tarihte olduğu gibi Günümüzde de ulaşım imkanlarını geliştiren ülkeler toplumlarının sadece refahına katkıda bulunmuyor. Aynı zamanda kültürel ve bilimsel gelişimlerini de ilerletiyor. Türkiye'nin özellikle son yirmi iki yıldır kara, hava ve deniz yollarına ilave olarak iletişim ve enerji hatlarına yaptığı büyük yatırımların gerisindeki en temel motivasyon işte bu yaklaşımdır. Yol medeniyettir dedik ve bu alanda gerçekten büyük bir yatırım seferberliğini başlattık. İktidarlarımız döneminde ulaştırma ve haberleşme altyapısına yaklaşık üç yüz milyar dolarlık yatırım yaptık. Bu yatırımların yüz yetmiş yedi milyar dolarlık kısmı karayollarına, altmış dört milyar doları demir yollarına, yirmi beş milyar doları hava yollarına, dört milyar doları denizciliğe, yirmi beş milyar doları ise haberleşme altyapısına harcandı. Bu yatırımların üretime etkisi ise bir trilyon altmış beş milyar dolara tekabül ediyor. Ulaştırma yatırımlarımız sayesinde istihdamda da ciddi artışlar sağladık. Sanayiden ihracata, turizmden lojistik hizmetlerine kadar birçok sektör bu yatırımlardan olumlu etkilendi. Ulaştırma yatırımları adeta ekonomimizin itici gücü haline geldi. Bakınız burada hem sizlere hem de şu an ekranları başında bizi takip eden vatandaşlarımla bazı rakamları paylaşmak istiyorum. Kıymetli dostlar, altı bin yüz bir kilometreden devraldığımız bölünmüş yol mesafemiz yirmi dokuz bin yedi yüz kırk iki kilometreye çıktı. Sadece altı ilimiz bölünmüş yollarla birbirine bağlıyken bugün bu sayı yetmiş yediye yükseldi. bin yedi yüz on dört kilometre olan otoyol uzunluğumuz üç bin yedi yüz doksan altı kilometreyi buldu. Karayolu tünel sayımız seksen üçten beş yüz on üçe. Tünel uzunluğumuz elli kilometreden yedi yüz doksan kilometreye ulaştı.
Köprü ve viyadük uzunluğumuzu üç yüz on bir kilometreden yedi yüz doksan dokuz kilometreye yükselttik. Osman Gazi, Yavuz Sultan Selim, Adıyaman Nisipi, Elazığ Ağın, Tohma, Hasankeyf iki, bin dokuz yüz on beş Çanakkale köprülerini ülkemize kazandırdık. Bolu Dağı, Avrasya, Ilgaz on beş Temmuz İstiklal, İzmir Konak, Erkenek, Can Kurtaran, Sabuncubeli, Ovit, Salara, Pirinkayalar, Hasankeyf, Badal, Zigana tünellerini aziz milletimizin hizmetine verdik. İstanbul-İzmir Otoyolu, Kuzey Marmara Otoyolu, Menemen Ali Ağa Çandarlı Otoyolu, Ankara Niğde Otoyolu, Kınalı Tekirdağ Çanakkale Savaştepe Otoyolu gibi devasa yol projelerini hayata geçirdik. Türkiye'yi hızlı trenle biz tanıştırdık. Toplam iki bin iki yüz elli bir kilometre uzunluğunda hızlı tren ağı inşa ettik. iki bin iki yılında on bin dokuz yüz kırk sekiz kilometre olan demir yolu ağımızı on üç bin dokuz yüz on dokuz kilometreye, iki bin beş yüz beş kilometre olan sinyalli hat uzunluğunu sekiz bin kırk altı kilometreye, iki bin yüz yirmi iki kilometre olan elektrikli hat uzunluğunu ise yedi bin iki yüz yetmiş dört kilometreye çıkardık. on bir bin altı yüz altmış sekiz kilometre uzunluğundaki demir yollarımızı komple yeniledik. Hava yolunu halkın yolu haline hamdolsun biz dönüştürdük. Hava yollarında yirmi altıdan devraldığımız havalimanı sayımızı elli sekize ulaştırdık. Yurt dışı uçuş noktası altmıştan aldık, toplam üç yüz elli üçe getirdik. İstanbul Havalimanımız Türkiye'nin vizyon projesi olarak göz dolduruyor. Yılın ilk beş ayında otuz iki milyona yaklaşan yolcu sayısıyla kendi rekorunu kırdı.
Bir diğer çarpıcı rakam şudur. iki bin iki yılında ülkemizdeki toplam araç sayısı sekiz buçuk milyon civarındayken şehirler arasındaki ortalama hızımız saatte kırk kilometreydi. Bugün ülkemizdeki araç sayısı otuz iki milyonu geçmesine rağmen ortalama seyahat hızımız doksan kilometreye çıkmış durumda. Yani ulaştırmaya dair her başlıkta kelimenin tam manasıyla destan yazdık. Kıymetli dostlar, tabii burada şu acı gerçeği de vurgulamak mecburiyetindeyim. Hükümet olarak bütün bu yatırımları yaparken ülkemizdeki muhalefetin ve marjinal örgütlerin engelleme çabalarıyla da mücadele ettik. İstanbul Boğazı'na üçüncü bir gerdanlık gururla taktığımız Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü sabote etmek için sokak olayları dahil her yolu denediler. İstanbul Havalimanı ile ilgili akla ziyan bir sürü iftira attılar. Gün oldu, yol mu yiyeceğiz dediler. Gün oldu, bunlar külliyen israf dediler. Gün oldu, yeni yol yaparak trafik sorunu çözülmez dediler. Gün oldu, projeleri durdurmak için mahkeme kapılarında nöbet tuttular. Gün oldu, göçü hızlandırır iddiasıyla hızlı tren projelerini tenkit ettiler. Daha burada sayamayacağımız bir sürü iddia, iftira ve eleştiriyle ulaştırma yatırımlarımıza kara çaldılar. Hizmetlerimizi dinamitlemeye çalıştılar. Aslında ne iş yaptılar, ne hizmet ürettiler, ne de bizim iş yapmamızı, hizmet üretmemizi, vatandaşımızı hak ettiği eserlerle buluşturmamızı istediler. İdeolojik konfor alanlarının dışına çıkmaya hiçbir zaman yanaşmadılar. Ama biz bunlara aldırmadık. Muhalefetin takoz siyasetine hiçbir zaman teslim olmadık. Engellere takılmadan projelerimizi kararlılıkla hayata geçirdik. Hemen hepsi kıvanç kaynağımız pek çok eseri, yatırımı, vizyon projesini hamdolsun ülkemizin kazanç hanesine başarıyla yazdırdık. Değerli dostlar, vatandaşlarımızla birlikte Ülke ve komşuları, bölgeleri birbirine bağlayacak barış ve işbirliği yolları, koridorları, rotaları tesis ediyoruz. Bu noktada iki büyük projenin stratejik anlam kazandığını görüyoruz. Bunlardan ilki Orta Koridor'dur. Çin'den Avrupa'ya kadar uzanan ve yirmi bir ülkeyi demir yolu ağıyla birbirine bağlayan Orta Koridor, deniz yoluna kıyasla iki kat daha hızlı, hava yoluna göre ise yaklaşık dört kat daha ekonomik taşıma imkanı sunuyor. Adeta tarihi İpek yolunu yeniden hizmete alıyoruz. Orta koridorun bel kemiğini teşkil eden Bakü, Tiflis, Kars demiryolu hattını da faaliyete geçirdik. Bu muazzam projenin daha da geliştirilmesini gerek ikili gerek Türk Devletleri Teşkilatı gibi platformlarda ele almaya devam ediyoruz. Tüm bu girişimlerimizin yanı sıra ortak koridoru Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuşak ve yol girişimiyle uyumlaştırmaya yönelik çalışmalarımız sürüyor. Bu güzergah Avrupa ve Asya'yı güvenli bir şekilde birbirine bağlayacak. Süveyş üzerinden yapılan taşımalar ortalama otuz beş gün. Ümit Burnu'ndan yapılan taşımalar yaklaşık kırk beş gün sürerken orta koridorda yatırımlarımız tamamlandığında bu süre on beş günün altına inecek. Orta koridorun demir yolu üzerinden ticaret hacmi potansiyeli yetmiş beş milyar dolar seviyesinde. Ülkemizdeki yıllık taşıma kapasitesi ise altı buçuk milyon ton civarında. Mevcut yatırımlarımızla yıllık altı buçuk milyon ton taşıma hacmi hedefliyoruz. Orta koridor için yapımına devam ettiğimiz ve planladığımız projelerimizi hayata geçirdiğimizde toplam yüz on dört milyar dolarlık üretim etkisi ve yıllık ortalama yüz kırk dört bin kişiye istihdam sağlayacağımızı öngörüyoruz. Bir başka önem verdiğimiz proje kalkınma yoludur. Ticari bir tasavvur olmanın ötesinde bir barış projesi olan kalkınma yolu kuzey-güney ekseninde coğrafyaları birbirine bağlarken komşumuz Irak'ı merkez alan konumuyla bölgesel istikrar ve refahın anahtarıdır.
Kalkınma Yolu Basra Körfezi'nden başlayıp Ovaköy üzerinden ülkemize ve oradan Avrupa'ya uzanan çok modlu yapısıyla öne çıkıyor. Proje sayesinde Irak'ın Fav limanına gelen yüklerin ülkemiz üzerinden Avrupa'ya açılması hedefleniyor. Kalkınma Yolu'nun on yıllık projeksiyonla üretime etkisi elli milyar doları aşacak. İstihdama etkisinin ise yıllık ortalama altmış üç bin kişiyi bulması hesaplanıyor. Kalkınma yoluyla jeopolitik imkanlarımızı tüm bölgemizin faydalanacağı kapsamlı bir ekonomik avantaja dönüştüreceğiz. Projenin en büyük kazananı bizimle ve komşumuz Irak'la birlikte bölgemizdeki bütün kardeş ülkeler olacak. Değerli katılımcılar, çevremizdeki tüm ülkelerle ilişkilerimizi kazan kazan anlayışı temelinde ilerletirken aramızda gönül köprüleri kurmaya da önem veriyoruz. Barış ve huzurun tüm dünyaya egemen olmasının ancak insanlığın bir bütün halinde kalkınmasıyla mümkün olacağına inanıyoruz. İşte bu nedenle artık Türkiye'nin sadece jeopolitik konumundan değil, jeostratejik güven adası olma özelliğinden de söz ediyoruz. Bu iddiamızın altını ise ulaştırma yatırımlarımızla, insani yardımlarımızla, girişimci dış politikamızla, dünyada takdir toplayan vicdanlı duruşumuzla ve bölge halklarının refahına yaptığımız katkılarla dolduruyoruz. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Bu düşüncelerle ülkemiz için, bölgemiz için kritik önemdeki küresel ulaştırma koridorları forumunda sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti tekraren ifade etmek istiyorum. Forumun düzenlenmesinde emeği geçen bakan arkadaşlarıma, değerli katılımcılara, siz saygıdeğer konuklarımıza katkı veren herkese kalpten teşekkür ediyorum. Sizlere bir kez daha ülkemize ve İstanbul'umuza hoş geldiniz diyor. Forumun ulaştırma sektöründe yeni ufukların açılmasına, yeni işbirliklerinin kurulmasına vesile olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun, kalın sağlıcakla.
Efendim bizler de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitapları için teşekkürlerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz.